Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel bir haberim var. Kanalımı bugün özelleştirdim, birkaç yenilik falan yaptım. Ee, bundan sonra Vine çekmeye başlayacağım. Sizinle güzel Vine'lar çekeceğim ve artı vlog çekeceğim. Umarım beğenirsiniz. Ee, umarım güzel bir şey olur. Her cuma on tane Vine kanalımda yayınlanacak. Umarım beğenirsiniz. Hem Vine hem vlog çekmeye çalışacağım. Bundan sonra böyle. Ve e, oyun videoları çekmeyeceğim. Önceden ikinci kanalımda oyun videoları yayınlıyordum ama artık çekmeyeceğim. Çünkü çok fazla oyun videolarını çekmek isteği yok ya. E, oyun videolarını pek sevmiyorum. Bu yüzden vi-, e, vlog ve Vine çekeceğim. Umarım siz de bu yeni şeyi beğenmişsinizdir. O zaman cuma günü, haftaya cum, yani bu cuma yeni on tane Vine'ımız kanalımıza yayınlanacak. Kanalımızın ismi Mevlüt Aydın kanalında yayınlanacaktır. Umarım beğenirsiniz. Yani beğenirsiniz umarım.